Merhaba değerli izleyenler. Türkiye'nin Ramazan'ında, Türkiye'de Ramazan'da beraberliğimiz başlıyor. Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhaba Zeynep Hanım, teşekkür ederim. Çok iyiyim. Siz de iyisiniz inşallah.
Çok şükür iyiyiz, hamdolsun. Her günümüze, her halimize şükür. Ee, üçte birini geride bırakmış olduğumuz bir Ramazan'ın içinden konuşmaya başlıyoruz. Dolayısıyla ben e, parmak hesabı yapmaya başladım. Ne kadarı geride kaldı? Üçte ikisini özür diliyorum geride bıraktık. Üçte biri kaldı artık önümüzde.
Evet.
Ee, beni şimdiden böyle bir parça e, eyvah geçti gidiyor, ne yaptık, ne ettik, misafiri memnun edebiliyor muyuz diye sorular aldı doğrusunu isterseniz. Her bakımdan acaba doğru değerlendirdik mi diye. Bu aralar, bugünlerde ben böyleyim. Sizde ne var ne yok, siz nasılsınız?
Ee, biz de aynı duyguları yaşıyoruz şüphesiz. Tabii zaman bizim aslında e, fark ettiğimizden daha hızlı akıyor. E, Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle o sayılı günler bir şekilde e, sona erecek. E, biz de artık e, inşallah sağlık içerisinde bayrama ulaşmayı diliyoruz. Rabbimize bu şekilde dua ediyoruz.
Amin.
E, İnşallah daha nice Ramazanlara e, Rabbim bizlere ulaştırsın sevdiklerimizle birlikte.
Amin, amin inşallah. Hocam şimdi bu hesabı yapmanın sebeplerinden bir tanesi hani değerlendirebildik mi diyoruz ya, Kur'an ayında okuyabildik mi, anlamak için çaba gösterdik mi, namazlarımızı nasıl kıldık, teravihi ekleyebildik mi, onu teheccüdle her zaman için elbette geçerli ama yani şu dönemi geçirebildik mi, her geceyi Kadir, her gördüğümüzü Hızır bilebildik mi? E, bu aralar bir de dilimize bu dolandı tabii. E, bir de bir şeyler yapabilmenin ötesinde yaptığımız yanlışlardan dönebildik mi? Dilimiz döndü mü? Suçumuzu itiraf edebildik mi sahibine? Böyle bir yakarışımız oldu mu? Tövbe edebildik mi tövbe? Kapılar açık mı bize?
Ya.
Nedir hocam tövbe? Bu sadece vicdan rahatlatmaya yönelik bir şey mi? Nasıl bir müjde var veya hangi durumlar için nasıl böyle bir talebe yaklaşıyoruz biz?
Şimdi Zeynep Hanım, e, bizi yani insanı e, melekten ayıran en önemli özellik günah işleme potansiyeline sahip olması. Yani Cenab-ı Hak bizi yaratırken e, bu potansiyeli de bizim fıtratımıza yerleştirmiş. İnsan günah işleyen bir varlıktır.
Hı hı.
Fakat burada önemli olan işlediği günahın farkında olmak ve günahta ısrarcı olmamak. Yani hangimiz e, tertemiz, günah kirlerinden uzak bir hayat tam anlamıyla yaşayabiliyoruz ki? Yani hepimizin bir şekilde hataları, kusurları olmuştur. Kimimiz belki gıybet etmiştir, kimimiz hak yemiştir, kimimiz haram tüketmiştir, kimimiz komşusunu rahatsız etmiştir veya kalbimizden kötü düşünceler geçmiştir. Yani bir şekilde biz e, şeytanın o çelmelerine muhatap olmuşuzdur yaşantımız boyunca.
Hı hı.
Burada, burada işte asıl olan bu e, işlediğimiz günahların farkına varabilmek, bunların aslında Allah'a karşı bir isyan, Allah'ın e, hoşnutluğuna zarar veren bir durum olduğunu e, düşünebilmek ve bundan bir an önce dönmek. Zaten yani tevbenin bir anlamı da e, dönüş demek, pişmanlıkla beraber dönüş demek. Eğer biz bunu e, ciddiye almazsak o zaman işlediğimiz her günah kalbimizde kara bir leke olarak e, beliriyor ve bunlar tekrarlandıkça kalp adeta kapkara bir e, hale geliyor. Ondan sonra da tabii yani tövbe kapısı şüphesiz her zaman açık ama devam ettiğimiz sürece, günahlara devam ettiğimiz sürece onların alışkanlık haline gelme gibi bir riski var. Bundan e, aslında kaçınmak lazım. Bakın Kur'an-ı Kerim'de mesela müminlerin özelliklerinden bahseden e, çeşitli ayetler vardır. Onlardan birisi de e, günah işleme konusunda ısrarcı olmamaları ve hemen tövbe etmeleridir. Şöyle buyruluyor mesela Ali İmran suresinde, onlar utanç verici bir iş yaptıkları veya kendilerine zulmettikleri, haksızlık yaptıkları zaman hemen Allah'ı anar ve günahlarının affı için yalvarırlar. Zaten günahları Allah'tan başka kim affedebilir ki? Ve yaptıklarında da bilerek ısrar etmezler. Ali İmran suresinin yüz otuz beşinci ayeti. Şimdi bu tabii bize aslında bir müjde olarak geliyor. Önümüze böyle bir e, fırsat sunulmuş. Yani biz e, mesela Ebu Derda burada hemen anekdot olarak aklıma geldi. Onu da e, burada e, ifade etmekte fayda var. Şimdi insan tökezleyebilir, düşebilir dedik. Burada asıl olan işte hemen düştüğünün farkına varıp ayağa kalkma gayretini gösterebilmesidir. Tabii onu görenlere de aslında, yani düşmüş bir insanı görenlere de e, güzel, onun yap, onların yapmaları gereken şey destek olmak, o düştüğü yerden onları çıkarmaktır. Ebu Derda e, İslam büyüklerinden günah işlemiş olan birine insanların hakaret ettiklerine şahit olur. Ve onlara der ki, siz bu kardeşinizin bir kuyuya düştüğünü görseniz çıkarmak için çaba göstermez misiniz? Evet derler. E, o zaman siz buna hakaret edeceğinize, bunu kötüleyeceğinize o düştüğü yerden onu, yani o kötü durumdan kurtulabilmesi için ona destek olun ve Allah'a da sizi o tür durumlara düşürmediği için şükredin der.
Hı.
Şimdi bakın burada demek ki günah işleyen birisine karşı da bizim tavrımız önemli.
Bununla da ilgili bir tarif ve durmamız gereken bir nokta işaret ediliyor, evet.
Evet, evet. Şimdi tevbeyi aslında şöyle belki e, düşünmek lazım. Tevbe hataları önce kabul süreciyle başlıyor. Yani bizim günah işlediğimizin farkında olmamız lazım. Bunun bir hesabının olduğunun farkında olmamız lazım. Mahşer günü meleklerin bizim işte günahlarımızı kaydettiğinin bilinci, Allah'ın bizi görmüş olduğunun bilinci, bakın bunları biz hatırladığımızda aslında bir pişmanlık aşamasına da, pişmanlık sürecine de girmiş oluyoruz. Bu bir tür virüs gibi bir şey. Yani biz tevbeyle günahlarımızı temizlemezsek o virüs adeta vücudun her tarafına yayılıyor. Ve yani üzerimizdeki bir ağırlık gibi düşünelim bunu, günah ağırlığını. Ee, iş, yani tevbe etmediğimiz her günah veya ısrarla devam ettiğimiz her günah sırtımızda ağır bir yük olarak bizim sırtımızda duruyor ve biz onun adeta ağırlığı altında gittikçe ezilmeye başlıyoruz. Yani önce e, günah işlediğimizin farkında olacağız. Sonra kesin bir pişmanlık olacak ve bir de aynı günahı işlememe konusunda kesin bir kararlılık.
Tövbe etmek veyahut günah içinde e, olduğunu fark ettiğimiz kimseye yardım anlamında onu tövbeye teşvik etmek anladığımız kadarıyla yani her iki tarafında da işin üzerimize düşen e, şeyler. Peki tövbe etmenin önünde e, mani olabilir mi ya da insan tövbe etmeye ayak direyebilir mi, sürüyebilir mi? Yani bir zarardan korunmanın önemli bir yolu diye söylüyoruz ama tövbe etmekten alı mı koyuyoruz kendimizi ya da alıkoyan şey var mıdır, olabilir mi?
Şimdi aslında bir ara bir e, cümle okumuştum, çok hoşuma gitmişti. Tevbesizliğimize tevbe etmek lazım önce diyordu.
Hmm.
Yani biz e, tevbeden uzak kalışımıza da tevbe etmemiz lazım. Şimdi tabii insanı e, tevbeden uzaklaştıran değişik etkenler olabilir. Şu an mesela aklıma gelen birisi arkadaş çevresi. Bunu söyleyebiliriz. Yani bizi e, içinde bulunduğumuz arkadaş çevresi, e, yakın çevremiz günaha mı yönlendiriyor yoksa güzelliğe, Allah'a e, itaate mi, ibadete mi yönlendiriyor?
Hmm.
Eğer biz e, sürekli bizi günaha çağıran, e, kötülüğe çağıran bir arkadaş çevresinin içindeysek, tevbe etme gibi bir e, ne diyelim imkandan da mahrum kalabiliriz. Buna çok dikkat etmek lazım. Hani bana kim, arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Çok basit bir cümle gibi gelir ama çok anlamlı bir cümledir gerçekten bu. Yani insanı yetiştiren, insanın kişiliğine etki eden aileden sonraki en önemli faktör arkadaş. O bakımdan seçtiğimiz arkadaşlara çok dikkat etmemiz lazım. Ee, kimlerle beraber oluyoruz, kimlerle sohbet ediyoruz, kimlerle yiyip içiyoruz, kimlerle vaktimizi geçiriyoruz. Onlar bize e, nasihatte mi bulunuyor, bizim hatalarımızı. Hatta iyi arkadaş aslında hatalarımızı bize uygun bir şekilde söyleyen ve bizi o hatalardan e, uzak tutan kişidir. Gerçek dost, gerçek arkadaş.
Peki az önce arkadaş deyince sadece günaha çağırmak bakımından, günah olan işlerde eşlik etmek bakımından değil de şu geldi aklıma. İnsan zaten nefsini haklı çıkarmaya çok meyillidir. Belki işte arkadaş olarak arkadaşlık ettiğimizi zannederken yanlış arkadaşlık ettiğimiz yönlerden bir tanesi bu. E, moral veriyorum diyerek yanlışta ısrarı tavsiye eden, yani sen, sen yanlış değilsin, hayır haklısın, sürekli haklı ve doğru olduğumuzun söylenmesi ya da bizim çevremize bunu söylememiz, bir yanılmazlık hissi, hep doğru olduğuna dair bir his, belki e, bunun kuvvetlenmesi de insanda tövbeyi zayıflatabilir.
O var. Bir de şu var Zeynep Hanım. Şimdi hani nasıl olsa ben e, daha yaşayacak vaktim var, önümde yıllar var. E, yani bir şekilde bir hata yapsam da, günah işlesem de bunun tevbesi bir şekilde mümkün olur. İşte bir hacca giderim, umreye giderim, bir Ramazan gelir, e, yani bir e, Kadir Gecesi gelir. E, bakın önümüzde ne kadar fırsat var. Yani bu şekilde böyle bir kolaycılığa insanın kendini kaptırması da çok e, riskli bir durum. Çünkü hep vurguluyoruz, ne zaman e, son nefesimizi nerede vereceğimizi biz bilmiyoruz. Bu tevbeyi bizim adeta e, günlük bir e, rutin bir e, davranış haline getirmemiz lazım. Zaten beş vakit namaz bir tür tevbedir.
Evet, e, tabii dilimizde vird olarak da bu var, estağfurullah diye başlıyoruz zaten ibadete de.
Yani bu tabii ki, tabii ki. Evet, o var. Ondan sonra mesela iyilikler. Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimede innel hasenati yuzhibne seyyiat buyurulur. Yani iyilikler kötülükleri siler götürür. Yani biz bir kötülük yaptığımızda ardından bunun farkına varıp hemen bir iyilik yaparsak eğer, tabii Rabbimize de e, el açıp e, Ya Rabbi bu yaptığım iyilik hürmetine günahlarımı bağışla, kötülük yaptım bunları bağışla tarzında bir de duayla yakarırsak orada mutlaka Rabbimiz buna karşılık verecektir. Yani bir tür e, laubalilik dediğimiz bu günahı ciddiye almama. Evet, bu çok önemli bir konudur.
Hmm.
Günah işlemekten daha riskli bir konudur günahı ciddiye almamak. E, o bakımdan e, yani yaptığımız günahın, işlediğimiz günahın ciddi bir iş olduğunu, Allah'ın gazabını e, çekebilecek, onun hoşnutluğundan bizi uzaklaştıracak bir davranış olduğunu mutlaka dikkate almak durumundayız.
Ee, hocam yani olabilir mi böyle bir şey bilmiyorum ama farz-ı muhal, ben size soracağım bunun karşılığı nedir diye. Şimdi ibadetlerimi bir hakkın yapıyorum. E, haram helale dikkat ediyorum. İnsanlarla ilişkilerim de iyi. E, şimdi böyle bir insanın da tövbe etmeye ihtiyacı var mı yine de? Yani ortada defter gayet temiz, parlak görünüyor.
E şimdi Hazreti Peygamber de e, yani bazı hadislerinde kendisinin de e, günde işte şu kadar defa Allah'a istiğfarda bulunurum tarzında e, ifadeleri vardır. Bakın Peygamber aleyhissalatü vesselam günah işlemeyen bir insan, masum bir insan. Fakat burada aslında bize bir e, edep öğretiyor. Tevbe edebi, istiğfar edebi. Yani biz farkında olmadığımız halde de bazı günahları işliyor olabiliriz. Çünkü biz yaptığımız her işin kaydını kendimiz birebir tutmuyoruz. Yani belki kalbimizden bir kötülük geçmiş olabilir. Tamam, yani fiiliyata dökülmediği sürece onlar tabii ki düşünce olarak inşallah Rabbimiz onları bağışlayacak ama yine de ya sürekli olarak tevbe kapısını sürekli çalma yönünde bir kendimize bir alışkanlık edinmeliyiz. Yani bu kolaycılığa ve garanticiliğe götürebilir bizi. Yani günü, mesela bir gün geçti, bitti, akşam oldu. Ya ben bugün kimseyi üzmedim, kimseyi kırmadım. Ama yine de dilimizi alıştırma anlamında, yani o estağfirullah siz de ifade ettiniz. Sık sık bu istiğfara dilimizi alıştırma anlamında. Zaten tevbe sadece dille yapılan bir şey değildir. Bunu da burada vurgulamak lazım.
Soracaktım. Yani evet. <laughs> Lütfen.
Tabii estağfirullah ifadesi o dilin tevbeye e, katıldığı süreci ifade eder. Yani bu tamam, bu olması gereken bir şeydir ama asıl tevbe bütün bedenimizle, organlarımızla bu pişmanlığımızı ifade edebilmek ve dönüş dediğimiz o kötüden, günahtan dönüşü bütün organlarımızla ortaya koy, koyabilmektir. Yani gözümüzle, kulağımızla, elimizle, ayağımızla artık e, neler varsa hangi organlarımızla biz günaha dalmışsak onları ıslah ederek, onları döndürebilmek, onların istikametini tabiri caizse kıbleye doğru çevirebilmektir tevbe. Bu fiili olarak, yani bizim bedensel olarak yapmamız gereken bir şey. Bir de tabii kalbimiz de, ruhumuz da buna iştirak edecek.
Hı hı. Yani e, bütün unsurlarıyla tutarlılık içinde olması gerekiyor. Önce e, girilen günahtan duyulan samimi pişmanlık, sonra Allah'tan bunun için af dilenmesi ve ondan sonra bu dönüş gerçekleşmişse o hataya düşmeme çabası. Hocam, e, dilimize en sık e, gelen, hani bir müjde olarak e, gelen bu kapı ümitsizlik kapısı değildir diye Hazreti Mevlana'nın da ifade ettiği bir şey var.
Evet. Tabii.
O dengeyi yine de nasıl kuracağız diye sormak istiyorum size son olarak. Yani yine havf ve reca konusuna geliyoruz belki bir yönüyle ama e, bir taraftan yani o tövbeyi dile getirmek, kalpten duyulan samimi pişmanlık ve e, o hataya tekrar düşmeme yönünde gösterilecek çaba, tamam anladık. Fakat İster istemez bazen yani ben bu hataya düşmeye devam edeceğim. Hani farz-ı muhal söylüyorum yine, bu iyidir, doğrudur anlamında da söylemiyorum ama içinde bulunduğumuz zavallılığın da bir parçasıdır kendi adıma. Yani ben bu hayatı yaşadıkça e, dilim durmayacak, gözüm durmayacak, hataya düşebilirim, bilerek bilmeyerek filan. E şimdi bu kadar günahkarım, yani bu da yüzsüzlük değil mi?
Çok güzel. Bu soru Hasan-ı Basri Hazretlerine de sorulmuş Zeynep Hanım. Ee, yani buna benzer bir şekilde. Ee, şöyle demiş, birisi gelmiş, e, demiş ki ya birisi var veya birileri var. Bunlar bir taraftan tevbe ediyorlar, istiğfarda bulunuyorlar. Bir taraftan da günah işlemeye devam ediyorlar. Yani bunun faydası olacak mı bunlara? Hasan-ı Basri şöyle cevap veriyor. Dilinizi istiğfardan uzak tutmayın veya yani hem dilinizi hem kalbinizi, ikisini beraber tabii burada zikrediyor. Böyle yaparak kendinizi istiğfardan uzak tutarak şeytanın işini kolay, kolaylaştırmayın buyuruyor. Şimdi insan, şeytan tevbe konusunda da yani şeytanın insanın nereden ne şekilde insana yaklaşıp çelmeyi nereden takacağı belli olmaz. Bazen ibadetlerden yaklaşır, bazen normal e, akraba ilişkilerinden yaklaşır, bazen arkadaş çevresinden yaklaşır. Şimdi bir yeter ki bir menfez bulmasın. E, tevbe konusunda da şöyle bir e, şeytanın yaklaşımı olabiliyor. E, Allah'ın affedemeyeceği kadar büyük bir günah işledim düşüncesi. Eğer bu düşünceye sizi sevk ediyorsa bu işte şeytanın bize, evet bu şeytanın e, bize kurduğu en büyük tuzaklardan birisi.
Çok fena bir şey.
O bakımdan
Hayır, şimdi siz cümleye dökünce aslında bu düşüncenin kendisinin ne kadar zehirli bir şey olduğunu, ne kadar gidecek başka hangi kapı var hakikaten ve evet onun merhametinden büyük ben şu halimle ne yapabilirim? Doğru.
evet, tevbe kapısını sürekli açık tutacağız ve inşallah Rabbimiz de bu tevbelerimizi kabul buyuracak.
Amin inşallah. Yani e, egzersize devam, çalışmalara <laughs> devam.
Evet.
E, yolumuzu doğru tutmaya gayret edeceğiz. E, Allah yardımcımız olsun, günahımızı bağışlasın, eksiğimizi tamamlasın diyelim.
Amin. Amin.
Hocam, süremizin sonuna geldik. Şimdilik veda ediyoruz. Yeniden görüşmek üzere diyelim size ve değerli izleyenlerimize hepsine. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, sağ olun.